Evet arkadaşlar, bugün bölüm bölüm tutarak yani rank kasıyoruz. Gece her gün part part olacak. Bu şarj düştü. Arkadaşlar şimdi on dakika olacak videolar. Az olacak. İyi seyirler. İyi seyirler diliyorum herkese. Sonraki videomda ne yapayım? Bana fikir verebilirsiniz. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler I D'sini yazsın. Şanslı kişilerden birisini seçeceğim. Arkadaşlar en sonki shorts video beş beş yüzden yüksek görüntülenme almış. Çok teşekkür ederim herkese. Sezon bitene kadar rank, rank maçları sizlerle olacak YouTube'da.
Dolanan yerlere gitmeye çalışıyorum. Dört kişi var gene. Üç kişi var gene iyi. Aa, iki kişi kaldı la. Neyse. En son shorts videomda birisi canlı troll karlı trolle demiş. YouTuber'lar YouTuber'lar bende ekli değil. O yüzden öyle şeyler yapamam. Arkadaşlar. otuz mermiyle Vinan falan olabilir. Sen çok gözünü ver. Heh. Oy.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ben şunu alayım. Lan tren tren kaçıyor. <laughs> Arkadaşlar trenin içine girebileceğiz mi? Bug'ı yapacağım. Aa! Bence biz yaparız ya. Yaparız yaparız. Ben kendime inanıyorum. Hayır. Lan! Tren gidiyor. Dev var. Allah! En azından bir şey yapalım dedik videoda.
Evet arkadaşlar. Videonun yarısını kaybet kaydetmeyi unutmuşum. Adama güzel sprey attım. İyi yani. Görüşürüz. Öldüm. Ama sizi, sizin için ya şaka. Bu par, part gelecek. Bu arada arkadaşlar adamlar öyle bir bastırmış ki otuz üç arkadaşlık isteği atmışlar. Bakın ben ne diyeyim yani. Kardeşim bunlar benim takipçilerim, anlamadım ki. Bu kadardı bu video. Görüşürüz.